Merhaba arkadaşlar, Bir Üst Kata hoş geldiniz. Bugün size biraz iletişimden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ee, bu arada ben iletişim konusunda herhangi bir eğitim almadım ya da uzmanlık almadım. Ama e, çocukluğumdan beri ya da sonradan gözlemlediğimde aramızda olan asıl problemin hep iletişim kopukluğundan olduğunu fark etmiştim. Ve bu benim hep özel bir ilgi alanım oldu. İnsanları incelemek, gözlemlemek ya da bir şekilde onları anlamaya çalışmak. Ama tabii işin e, ilk kısımlarında çok önemli bir detaya atlıyormuşum. Hani başkalarını anlamak yerine kendimle iletişimim çok kopukmuş. Yani kendimi daha anlayamadan ya da kendime samimi itiraflarda bulunamadan başka biriyle iletişime geçiyor olmak, e, aslında geçiyor olmak demeyeyim, geçtiğimizi zannetmekten ileriye gidemiyoruz arkadaşlar. İletişimin bence en temel kuralı ilk önce kendimize samimi itiraflarda bulunabilmemiz, e, kendi gölge yanlarımızı fark etmemiz, yaralı yerlerimizi görebilmemiz ve e, gerçekten kendimizle e, özel bir bağ kurmamız. Zaten kendimizle kuramadığımız bağ başkalarıyla da kuramıyoruz arkadaşlar. Ben ne zaman soruları kendime çevirdim ve gerçekten dedim Zeynep senin niyetin ne? Düşüncen ne? Duygun ne? Ve nasıl davranıyorsun? Kendime böyle tarafsız bir yerden baktıkça, kendi gerçeklerimle yüzleştikçe aman ya Rabbim dedim. Yani bunların asıl sebebi benim. Ben iletişime açmıyorum kendimi ya da karşımdakine o alanı da tanımıyorum. Ve e, sonra takkiyi gerçekten ortaya aldığım zaman arkadaşlar, sağlıklı bir iletişime geçebilmek için ilk başta samimiyet çok önemli. Kendimize samimi olmamız lazım ki karşımızdaki insana da samimi olabilelim. Ve ikincisi alçak gönüllülük arkadaşlar. Çünkü içimizde yarattığımız sahte bir egomuz var, bir benliğimiz var, nefsimiz var, adına ne derseniz deyin. Ve o hep her zaman haklı çıkmak istiyor. Ya da kurban rolüne çok bürünmüş, kendi gerçekleriyle yüzleşmek istemiyor. Saklanan bir parça var. Ve o genelde öfkeyle e, ya da dediğim gibi hep haklı çıkmak isteyerek kendi gerçeklerini göz ardı ediyor. Gerçekten ikinci en önemli basamak karşınızdakiyle kendinizi eşit bir yerden e, görüyor olmanız arkadaşlar. Çünkü ilişkiler gerçekten bir güç savaşı değil. Bazen bunu bu hale çevirebiliyoruz ve çevirdiğimizde fark etmeyebiliyoruz. Orada işte kendimize tarafsız bakıp gerçekten geçinmeye gönlümüz var mı? Gerçekten anlamaya çalışıyor muyuz? Durumu iyileştirmeye çalışıyor muyuz? Yani gene dediğim gibi ilk önce e, kendi niyetimizi sorgulayıp alçak gönüllülükle, samimiyetle e, karşımızdakiyle konuşabiliyor olmak. Tabii bu konuşmada da arkadaşlar üçüncü şey üslubumuzu ayarlıyor biliyor olmamız. Yani yüksek bir volümde ya da daha gergin bir e, beden diliyle bunu yapmak yerine Ben gerçekten barış istiyorum. Ben sağlıklı iletişime geçmek istiyorum e, diye konuya başlarsanız ve devamını da getirebilirsiniz. E, bence çok tatlı diyaloglar yaşanıyor arkadaşlar. Ben de e, son zamanlarda buna çok dikkat ediyorum. Yani yıllardır buna dikkat etmeye çalışıyorum. Ve hayatımı, ilişkilerimi gerçekten iyileştirebildim ve onlarla tekamül ettiğimi görüyorum. Çünkü bizler tek başına dağa çıkarak inzivada tekamül edemeyiz arkadaşlar. Bir arada olmamızın nedeni birbirimize hizmet ediyor olmamız. Kendimizi fark etmemizde, kendimizi iyileştirmemizde ya da görmemizde. Yine aynı cümleyi söyleyeceğim. Bütün dünya bir ayna arkadaşlar. Soruları kendimize sorup, niyetimizden emin olup, tekamül arkadaşlarımıza, etrafımızdaki varlıklarla sağlıklı bir iletişime geçebilirsek, e, bence sırtımız yere gelmez. İhtiyacımız olan tek şeyin de bu olduğunu düşünüyorum. E, hepimize sağlıklı iletişimler diliyorum arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.